Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. İftar saati yaklaştıkça biraz da ses tonumuz böyle düşmeye başlıyor isterseniz. Açlık, susuzluk ama yapacak bir şey yok, az kaldı. E, bugünkü videomuzun konusu e, şu olsun arkadaşlar: sanayideki büyük tuzak. Yani her esnaf için konuşmuyorum ama maalesef sanayide de çürük elmalar var, ondan bahsedeceğim. Ee, büyük tuzak şu arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum. Geçen bir tane adam geldi. Arabanın silindir kapağı sökülecek. Ee, bana dedi ki conta yakmış. Kaç paraya sökersin dedi. Yani yaşlı bir amcamız. Yani sökersin derken işçiliğiydi, rektifiyesi, taşlanacak siboplar elden geçecek, contasıydı, sıvı contası, antifrizdi, yağıydı, filtresiydi ortalama. Dedim ki en az bir kırk bin lira gibi bir masrafın olur dedim. Tamam dedi. Gitti. Yani iki saat üç saat sonra beni arıyor. Ustam diyor ya diyor sen öyle diyorsun da diyor on beş bin lira hepsini yapıyorlar diyor. Şimdi düşünüyorum. Rektifiyi zaten sekiz on bin lira rektifiyi alacak. O siboplar elden geçecek. Kapak taşlanacak. Örnek veriyorum bunun contasıydı, yağıydı, filtresiydi, antifriziydi. E sadece yani hiç ustanın işçiliğine girmeden sadece zaten on beş yirmi bin lirayı buluyor. Ekstradan da illaki çıkacak. İşte eksantrik milinde bir şey varsa o değişecek. Triggerinde bir sıkıntı varsa o değişecek. Yani çok enteresan fiyatlar veren var. Ben de dedim ki hiç düşünme, hemen söktür dedim. Çünkü ben o adama ne söylesem bu saatten sonra boş. Yok şudur budur desem gene boş. Ne yaparsa kafasında soru işareti kalacaktı. Bu usta isterseniz benden yüksek para istedi diye. Ve sonra ne oldu biliyor musunuz? iki gün üç gün sonra beni aradı. Tahmini üç gün sonra beni aradı. Ustam dedi ya sen haklıymışsın, yetmiş bin liraya çıktım dedi. Yani maksat şu, sökene kadar. Söktükten sonra diyor ki e, tamam diyor, bu diyor nasıl olsa diyor söküldü diyor. Bu diyor artık gidemez diyor. Ya arkadaşlar yani biraz hani derler ya eskiden esnaflık başka bir şeydi. Esnaflık ahlakı vardı. Şimdi herhalde o da kalmadı diye düşünüyorum. Şimdi bazen adam geliyor motor yapacağız diyor. Ustam masrafı ne olur diyor. Diyorum ki yani motorun içinden çıkacak duruma bağlı. Şimdi yatak mı sarmış, işte sadece sekmanlar mı aşınmış, krankta bir şey var mı? Yani yüzde yüz elli bin arası masrafı, masrafın olur diyorum. Ustam diyor millet diyor işte şurada fiyat verdiler diye elli bin lira yapıyorlar diyor. Şimdi komple motora rektifiyeci zaten yirmi bin lira rektifiye alıyor. Yani rektifiyeciden rektifiyeciye de değişiyor ama e, tabii ki de rektifiyeci e, çok önemli. Kaliteli işini yapan rektifiyeciye verirseniz iyi olur. Çünkü motorun bütün boşluklarını, yatakların bütün boşluklarını, sekman boşluğu hepsini o verdiği için rektifiye gerçekten çok önemli. Şimdi sibobuydu, kaydıydı, pistonuydu, sekmanıydı, yağıydı, filtresiydi, filtresiydi saydım, triggeriydi, zinciriydi, neyse artık hesap yapıyorum. Ustanın işçiliğine girmeden zaten altmış yetmiş bin lira para çıkıyor.
Yani nasıl olacak? Bu ben iş geldi işin içinden çık. Yani turbosunu enjektörün hiç saymıyorum. Zaten turbo enjektör işin içine girdiği zaman bugün bir turbo tamiri sekiz bin lira yedi bin lira arabasına göre değişiyor. Örnek veriyorum, enjektör tamir ettirmek yani arabaya göre değişiyor da on bin liradan başlıyor, yirmi bine üstü de gidiyor. Çok enteresan fiyatlar var gerçekten. Şimdi onlara da girdi mi zaten iş daha değişiyor. Sonra aynen benim dediğime göre ya ustam diyor yüz seksen bin lirayı buldu. Yazık günah değil mi yani? Baştan niye elli bin lira diyorsun? Yani çok enteresan olaylar dönüyor. Çok o yüzden hani araç sahipleri de aslında bir nevi hani hak ediyor desem yanlış olur ama hak etmiyor ama kardeşim piyasayı da biliyorsun, parçayı da biliyorsun. Yani on beş bin liraya kapak nasıl çıkacak? Biraz da kendi kafanda kur yani. Demek ki burada bir tuzak var. O yüzden e, bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Yani işini iyi yapan usta bulduğunuz zaman tabii ki para kazanmak çok zor. Para gerçekten değerli. Paranızın kıymetini bilin ama işini iyi yapan usta bulduğunuz zaman, sizinle düzgün, dürüst konuşan usta bulduğunuz zaman ona arabanızı teslim edin. Yani piyasa örnek veriyorum elli bin lira dediyse o biri on bin lira yapıyorum derse demek ki burada var bir hani Ali Cengiz oyunu derler ya. O yüzden arabanızı işini yapan ehil ustalara teslim edin. Yani üç kuruş fazla olmuş hesabını yapmayın çünkü sonra daha fazlası çıkıyor. O yüzden çok dikkat edin arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Sloganımızı da söyleyelim. Doğrunun dostu Allah, eğrinin hasmı Allah. Hayırlı iftarlar efendim.